Evet, L park çalışmamız. Sağdaki kaldırımla soldaki dubaları arasına arabayı tam ortalayarak girmem lazım. Ama bunu yaparken arabam sağa bir 10 santim yakın kalmalı. Ve şu gördüğümüz 5. dubada direksiyonum ile aynı ip gibi hizaya sokmalıyım. Evet, 5. dubaya doğru ilerliyoruz direksiyonumuzu hizalamak için. Çok güzel. Direksiyonla ip gibi aynı hizaya geldi. Adayımız gerekirse eğilip buradan mutlaka dubayı kontrol edecek. İçeride yapması gereken 3 işlem. Geri vites, dörtlümüzü yaktık ve bizim parkımız sağ tarafımızda olduğu için direksiyonu komple sağa çevirdi.
Geri vitesini aldım. Dörtlülerimi yaktım. Tam çevirdim ve geri gelmeye.
Geriye doğru gitmeye başlıyoruz şimdi. Burada amacımız arabayı sol tarafta yola yakın, arabanın arkasında görünen sağındaki ve solundaki dubalara değdirmeden hizalı bir şekilde içeriye alabilmek. Şu an arabamız sağa doğru direksiyon çevrildiği için sağa doğru giderek içeriye giriyor. Bir numaralı dubayla aynamız, içerideki dubayla aynamız yan yana gelince ne yapıyoruz? Duruyoruz. Çünkü arabamız şu anda dümdüz karşıya bakıyor.
Yarım.
Direksiyonumuzu 1,5 tur çevirip düzelttik.
Bir buçuk tur çevirdik.
İkinci dubaya doğru şu anda yol alıyoruz.
Geri gelmeye devam ediyoruz.
İkinci dubayla aynayı yan yana getirdik ve durduk. L parka girişimiz tamam. Şimdi çıkış için önce vitesi 1'e alıyoruz.
Dörtlülerimi sağ sinyalimizi veriyoruz.
Dörtlümüzü kapatıyoruz. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Az önce gelip aynamızı hizaladığımız bir numaralı dubada tekrar önce duruyoruz.
Sonra tam sağ sinyalimizi
Sonra direksiyonu tam sağ yapıyoruz.
yaptıktan sonra
Herhangi bir dubaya çarpmadan, arkamızdaki dubalar da dahil buna, çıkıyoruz. Önce yönümüzü düzelttiğimizde bir duruyoruz. Direksiyonumuzu çevirip sol sinyalimizi veriyoruz. Sol aynamızdan arka yolu takip edip kontrollü bir şekilde çıkış yapıyoruz. Yalnız sadece girerken değil, çıkarken de dubalara dokunmamak zorundayız.